Sözüm yarım kaldı, orayı tamamlayayım. Yani şeytan bu küreselci ağababaları kullanarak bir tek dünya devleti kurmak istiyor.
Tabii buyurun.
Amaç ne? Amaç aslında Deccal için dünyayı yönetilebilir hale getirmek. Yani bakın şimdi kaos ortamı oluştuğunda bütün dünyada açlık, sefalet, yokluk, işte bu dijital kölelik vesaire filan, bütün bunlar arka arkaya insanların canına ot tıkadığında bütün dünyada, bütün insanlıklarda, bütün dinlerde bir kurtarıcı havası oluşacak. Birisi gelsin kurtarsın diye bekleyecekler ve orada işte şeytan Deccal projesini ortaya koyacak ve Deccal bir kurtarıcı gibi gelecek. Onun aslında işte kurtarmak istediği insanlar, kurtarıcı gibi ona peşinde giden insanlar, onlar helaka doğru gidecek. Deccal'in Deccal olduğunu bilen ve onun kafir olduğunu bilenler de ondan kurtulmuş olacak inşallah. Şimdi şunu bir söyleyelim. Bunu çok fazla analistler söylemezler. Burası önemli. Dünyayı şeytan nasıl olacak Deccal'e hazırlayacak? Şimdi ortada düşünün ki küresel ağababalar var. Ellerinde de her türlü imkan var.
Evet.
Dünyaya hükmediyorlar. Dünyayı tek dünya devleti olarak kurmuşlar. Para ellerinde, güç ellerinde. Peki yani o zaman başka bir güce, kurtarıcıya ihtiyaç yok. O zaman demek ki şu akla geliyor. Bugün Amerika'da bunun ipuçlarını görüyoruz. Bu küreselci ağababaların başta pedofili olmak üzere çocuk sapıklığı, çocuk ticareti, kan emicilik gibi, işte bu adrenokrom vesaire filan gibi iddialar aslında dile getirildi. Devamı gelmedi ama bununla ilgili Amerika'da bazı güçlerin elinde bir takım kanıtlar, belgeler olduğu söyleniyor. Daha dün Epstein denen sapığın uçakta bir çocukla görüntüsü yayınlandı, sosyal medyada gördüm ben. Bu da onların kullandığı adamların bir tanesiydi. Bunların rezillikleri ortaya dökülecek. Yani altlarından halı çekilecek. Bu küreselci ağababalar bir anlamda bütün insanlığın gözünde şeytanlaştırılacak. Bunlara herkes üzerine yürüyecek. Bunlar kaçacak delik arayacaklar. O zaman bakın başka bir kurtarıcıya ihtiyaç olacak. O gün, yani küreselci ağababaların da ipliğinin pazara çıktığı gün daha büyük olaylar, daha büyük kaotik bir süreç ve arkasından da Deccal projesi hayata geçirilecek ve şeytan Deccal ile dünyayı esir almaya çalışacak. Ama söyledik, yani bütün planlar Allah'ın planı içerisindedir. Biz biliyoruz ki Deccal de belli bir süre dünyada hüküm sürecek ama arkasından Deccal'in de süresi bitecek. Hazreti İsa onu Megiddo Vadisi'nde öldürecek ve elde kalan gerçek Müslümanlar için de, Hazreti İsa'ya tabi olan Müslümanlar için de yepyeni bir altın çağ, İslam'ın altın çağı başlayacak. Bu altın çağı batılı tarikatlar çok kullanıyor, yabancı misyonerler çok kullanıyor. Kendileri için özellikle bu evangelist gruplar kullanıyor. İşte Hazreti İsa gökten gelecek, 340 bin, 300 bilmem kaç bin Hristiyanı kurtaracak, geriye kalan bütün dünya mahvolacak falan diyorlar. Hayır, biz kitabımızdan ve sahih sünnetlerden biliyoruz ki aslında gerçek altın çağ sadece Müslümanlar için, gerçek Müslümanlar için olacak. İnşallah bizi o günlerde Allah gösterir diyelim.
İnşallah yani çok.
Eğer ömrümüz vefa eder.